Bana bak lan. Sen Gazi izledin mi lan? Evimin erkeği. Sen beni tanımıyor musun oğlum? Oğlum el kol hareketi yapıp adamın asabını bozma. Senin var ya göbek deliğini alnına yapıştırırım. Terbiyesiz herif. Sanata ve sanatçıya biraz saygın olsun. Şşş. Çakma Ahmet Kural. Allah sen nasıl bana benziyorsun lan? Sen beni tanıyor musun? Oğlum ağzını yüzünü dağıtırım senin bak. Terbiyesiz. Dublörlük teklif edecektim sana. Feride arkadaşım. Gel otur.
Ne haber Ahmet?
İyi. Kızım sabahtan beri amma aradın sen beni ya. Bütün gün arayıp durdun ya. E, telefonda anlatsaydın bari. Ben de meraktan öldüm yavrum.
Lafa nasıl gireceğim bilmiyorum Ahmet.
Bodoslama dal ya. Çıkardığın dalgada boğulalım.
Bugün garip bir şey oldu.
Anam bana da oldu. Sabah ne oldu bil.
Önce ben anlatayım Ahmet. Lütfen anca toparlıyorum zaten.
Tamam önce sen anlat. Ama sana bir sürprizim var arkadaşça.
Tamam. Biliyorum. Sen de sıkıldın artık bu gelgitlerden. Ben de sıkıldım.
Dur yavrum dur. İlk önce ben anlatayım. Sen kesin kötü bir şey söyleyeceksin. Bak benimkisi o kadar kötü değil.
Ahmetciğim bir bitireyim de.
Ne bitireyim ya? Kesin kötü bir şey söyleyeceksin. Bütün moralimi sıfırlayacaksın benim. Bırak ben söyleyeyim yavrum. Güzel bir şey benimkisi.
Tamam iyi söyle.
Ne söyleyeceğim lan? İyi söyleymiş. Moral mi bıraktın adamla? Hadi sen söyle.
Ahmet biz dün gece Zehra ile dertleştik biraz. İçtik yani. Dedik ki erkeklerden biraz uzak duralım. Yani biraz zaman verelim her şeye.
Ee, bu o kadar da kötü bir şey değilmiş Ferideciğim. Ne var bunda? Biz de dün içtik, biz de konuştuk çocuklarla, biz de uzak duralım dedik. Oluyor bazen işte. Arkadaşız biz yavrucuğum. Oluyor öyle işte ya. Ve hatta sana ben...
Ahmet bir dur ya. Bitmedi ki lafım.
Dahası mı var?
Bu sabah bir şey oldu. Yani hiç etik değil ama oldu. Ne yapayım?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ahmet hani böyle açık saçık filmler izlersin ya. Ondan sonra böyle canı çeker.
Kız sizde oluyor mu öyle şeyler la?
Oldu işte öyle bir şey.
Hananı yoksa başkası?
Yok seni arayasım geldi birden. Aklıma sen geldin. Ben de aradım öyle birçok kere.
Nasıl ya?
Ben seni cinsel bir obje olarak gördüm Ahmet. Çok özür dilerim.
Önemli değil ya.
Yani o an birden yanımda istedim seni. Ama biliyorum seni niye yanımda istediğimi. Önce kullanacağım, ondan sonra belki bir daha aramayacağım bile seni Ahmet, anlıyor musun?
Anlamıyorum. Detay versene. Nasıl kullanacaktın beni?
Anla işte Ahmet ya. Sanki sen benim için, yani ne bileyim sanki bu konuda özel hizmet veriyormuşsun gibi. Sanki ben her istediğim zaman seni yatağa bağlayabilirmişim gibi. Aklıma sen geldin. Özür dilerim Ahmet.
Yıkıldım şu an. Bir süre konuşamayacağım.
Sonra fark ettim ama ne yaptığımı. İğrendim kendimden. Sen söylemiştin oysa. Sen her çağrıldığında dönen bir bumerang değilsin. Ahmet affet beni ne olur.
Konuşamıyorum. Deniyorum, konuşamıyorum.
Kafamda deli sorular.
Ama yani hiç değilse bu hataya düşmeden fark ettik yani değil mi?
Evet, kısmet ne diyeceksin? Hatayı ertesi günü de fark edebilirdin. Sen bir gün öncesinden fark ettin. Ne yapalım?
Ahmet ya ben ilk aradığımda buluşsaydık, ya hunharca halıları eskitseydik, ya banyoda banyo yapmasaydık. Anladın mı?
<laughs> Anladın mı diyor. Aşçıya yemek yapmasını öğretiyor. Aşifte.
Sonra ben umarsızca çekip gitseydim. Yani tek tesellim bu Ahmet. Adileşmedim daha o kadar. Ahmet çok özür dilerim. Sen ne diyecektin?
Ben de sana hediye almıştım Feride. Balık. Adı Ferit. Saf arkadaşça bir hediye işte. Ama sen neler düşünmüşsün benim hakkımda.
Ahmet çok özür dilerim.
Balığını da al git Feride. Ve lütfen arkadaşça bir hediye olduğunu da unutma bunu. Bunu da yanında götür. İçine sokup hava vereceksin. O kadar da iyi hissetmedim lan.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.